Akıllı uzun far nasıl çalışıyor onu göstereceğim şimdi size. Şimdi normalde burada sinyal kolumuz var. Sinyal kolumuzu ileriye ittirdiğinizde uzunlar açık kalıyor. Bir daha ittirdiğinizde bir şey olmuyor. Geri çektik. Uzunlar kapandı. Şimdi akıllı uzun far şöyle çalışıyor. Şurada bunu aktif hale getirmeniz lazım. Getirdiniz. Burada herhangi bir şey değişmiyor. Şimdi uzun farı yine ileri ittirerek açmak istiyorum. Burada bir tane A diye işaret çıktı. Şu an akıllı uzun far açık. Kendisi uygun gördüğü yerlerde uzun fara geçiyor. Araç vesaire bir şey gördüğünde e, neyse onu tetikleyen uzun farı kapatıyor. Siz inadına uzun farı açmak istiyorsanız ikinci bir defa ittirmeniz lazım. O zaman uzun far açılıyor manuel olarak. Bir kere kendinize çekince kapanıyor ama uzun far da gitti gördüğünüz gibi. Tekrar ileri bir kere ittirmeniz lazım. Uzun far otomatik olarak o şekilde aktif oluyor. Aracı kapattığınızda bu kapanıyor. Tekrar buradan aktif hale getirmeniz lazım. Yalnız aracı kapatsanız dahi bu seçili ise açık kalıyor. O yüzden sadece sinyali bir kere ileri ittirmeniz sürüşten önce yeterli oluyor. Bir detay eklemem gerekiyor. Buradaki ayar otomatikte olması gerekiyor ve kısa farların aracın isteğiyle yanmış olması gerekiyor. Ondan sonra akıllı uzun farı aktif edebiliyorsunuz. Şu an gündüz, bunu ileri ittirseniz de hiçbir etkisi olmuyor. Otomatikte kısa farlar kendiliğinden yanmış olacak ve siz bunu ileri ittireceksiniz. Menülerden de daha önceden bu seçenek seçilmiş olacak. O zaman otomatik uzun far aktif hale geliyor.